Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hung Shark Aviarium diye bir oyun oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar geldim. Kuşandan yavru köpek balığı aldım. Ateş ne nefesi isterdim. Elek, elektro yavru isterdim. Uzay yavrusu hepsini isterdim. Şu yavru resifi zaten bende var. Şimdi oynaya basıyoruz. Arkadaşlar bakın, geceleri yukarıda besleneceksiniz. Çünkü çünkü geceleri şey oluyor. Neydi onun ismi? Heh. Oralarda böyle ateşli ateşli şeyler oluyor. Sabahlarda elektrikli mi elektrikli. Ama sabahları genellikle karşılaşmıyorsunuz. Buradakileri yiyerek beslenebilirsiniz. Oha, büyüdüm. Ben oynamıştım. Benim diğer kanalımı izleyen varsa arkadaşlar o kanalda da bunu çekmiştim. İzleyen varsa hatırlar. Şimdi kız yiyoruz. Bizim yavru oluyor kardeşim, basıyoruz. O arkadaşlar bence bu yavru değil, Hüseyin Bolt. <laughs> Vallahi bu ne ya?
<laughs>
Arkadaşlar kardeşim var. Aha ye.
Hüseyin Bolt ne ya?
Dünyanın en hızlı adamı.
Ay biliyorum ama <laughs> abi biz de Hüseyin Bolt üstüne basıyoruz. Bayağı hızlanıyoruz. Hüseyin Bolt oluyoruz.
Kadıncık gel.
Hüseyin Bolt olmuyor muyuz?
Oluyoruz. Oha. Korktum.
Oo.
Anne iki kişi daha mı? Tek tek gelin.
Tek tek zaten bir, bir tane
Aa, altın hücumu. Yiyorum be herkes. Her şey.
altın
Oha. La bombayı da yemem gerekmiyor muydu altın hücumunda? Ben şu...
altın hücumu bitti.
Aha burada daha çok balık var.
Evet.
Annem babam.
Dev, dev bomba.
Ye ye. Sen kime artistlik yapıyorsun ne? Köpek bana.
Evet, artistlik yapma bize.
Aha geliyor gene bu manyaklar.
Oo.
La gelme. Zehir zehir bak. Oha altın hücumu.
Ben şey yiyorum.
Ya zaten dersi. Biz köpek balığıyız. Tabii ki de yeriz her şeyi. Ben de alevli, alevli diyordum. Nerede?
Bazenleri gece çıkıyor ama ben gene tedbirli olmak istedim. Şu minnak balıklarla beslenebiliyorum.
Bir bak bakalım mı?
Aa, kendim tehlike.
Bir bakalım, belki gelmemiştir.
Şimdi Çınar ölüyoruz. O yüzden anladın mı?
He arkadaşlar.
Kadıncık.
Kadın neredesin?
Aha yedik iki kadın.
İki kadın, iki kadın.
Arkadaşlar bildirim geldi. Uçmak istiyorum.
Hayır.
Hoppalacık hoppalacık. Uçamadım.
Uçtun.
Şimdi bam.
Hoppala hoppala ne?
Aha bizimki gene bastı. Gaza basıyor ya. Aha gelme. Ha?
Heh.
Aha altın hücumu. Yiyorum ben her şeyi. Ben şimdi zıplıyorum. Boom. İyi oldu mu?
Hani ateşli balık nerede?
Sabahları da bazen çık. Oha. İş, öl. Yiyeceğim ben seni. Ben seni de yiyeceğim. Hoppa zıpla. Uf. Headshot. Tamam tamam. Arkadaşlar gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Yola çıktık, gidiyoruz.
Oha oha oha. Oha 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 oha. Aha gel buraya.
Altın ucu mu?
Ama ama altın yiyoruz.
Altın mı yiyor?
Tekrar mı altın? Ne kadar sürecek ya bu altın hücumu?
Bitmez. Ha, bitti.
Ama buralarda genellikle olmuyor yani şu köşelerde. Ben burada beslenirim de burada az yiyecek oluyor. Neyse aha burası iyi bakın.
Yengeç. En büyük yengeç bulmuşsun. Hatırlıyor musun? Ona gidelim mi?
Yok ben sadece iniyorum böyle.
Bence en büyük yengece gidelim.
Yengeç nerede bilmiyorum ki.
O yengeci.
Harita var mıydı ya? Bu, burada harita var mı? Yok. Hop ye şunu, hop ye ye.
Hop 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 hop.
Hmm.
Burada genellikle yengeçler oluyor.
Yangaç falan.
Yengeç oluyor.
Ben şunu da yerim.
Altınlar da geliyor ya.
Hayır ben bunu yemem.
Yersin.
Yani.
Ben yerim. Ben yiyorum.
Ama sen başka köpek balığıyla ye.
Hayır, ben bununla yedim.
Yemiyorsun.
Bir yemeği dene.
Ölüyorsun. Sen beni öldürmek istiyorsun.
Yok.
Ya gülüyor bak. Ya gülüyor ya. Yalan söyleme. E, delirdi çocuk. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ediyoruz da.
Eriyorsa. Yukarıya doğru çıktık da çıktı.
Uf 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 iyi yedik ha.
Altın hücumu gelmiyor nedense.
Şimdi gelir birazdan.
Şimdi gelir birazdan geliyor.
Bak şimdi son son. Bak şimdi.
Son altın.
Oha.
Gemi.
Geminin şurasında şey olacak. Öl. Şimdi sana şöyle bir vuracağım. Oha. Kafamı bombayı yedim.
Ben Megalodon'u almak istiyorum.
Hop.
Bizim balık ara.
Şş, artistlik yapma.
Altın hücumu nerede?
Az önce oldu altın ucu.
Görmedim.
E, gör. Öldük öldük. Neyse ben şunu devam edeceğim şimdi. Sen şimdi görürsün. Ölürsün işte. Öl. Ben artık şunu yiyebilirim. Altın ucum olduğunu her şeyi yiyebiliyoruz. Şimdi cuppidi cuppidi cuppidi. Görürsün sen şimdi. Sen şimdi görürsün. Hoppala.
<laughs> Geminin üzerinde durduk.
Dururuz.
Dururuz.
Şş, artistlik yapma.
Ay sana.
Şak. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Hemen yemek verin bana. Oh tamam. Oha. Kafamı çarp.
Yemek, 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 yemek.
La bak artistlik yapma yoksa kafanı ısırırım ha. Isırdım.
Ne?
Hoppala. Hop şunu yiyecektim seni yiyeceğim. Oha. Her yerden zaldıran balık geliyor. Şöyle aşağı inmeye başladım. Oha dev öldüm. Ben tekrar devam ediyorum. Pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Çok derindeymiş.
Altın hücumu. Hu Konuşamadım. Altın hücumu. Hücumu ne? Çok derindeyiz. Ölüyorum. Uh. Kafamı çarptım. Ha şimdi o kadar derinde değilim. Hop şuradan dönmüştük. Şuna çarparak. Şimdi la, la ölüp öldüreceğini zannettin sen beni. Zıpladım, bomladım. Oha kafamı çarptım. Lan. Öl bak yoksa seni bitiririm. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Şunu ye. Şunu ye. Allah ölüyoruz, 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 ölüyoruz. Öl. Altın hücumu. Kafese gidip çarpacağım. Abi her zaman farklı adım nedir? Yanlış kase kafese mi geliyorum? Öldüreceğim ya ben kendimi artık yeter. İki tane verdim tamam ya. Mızrak mızrak dinlemem. Oha o şişmemişti. Neyse öldük. Arkadaşlar en yüksek seviyeye ulaştım diyor. Yük, yeni yüksek skor. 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 Oha. Bunu alıyoruz değil mi? Çok az kaldı almamıza. yüz falan kaldı herhalde. Bay Çevik. Tarih öncesine ait ölümcül bir avcı şiddetli ısırığının yanı sıra çevik ve şimşek gibi hızlıdır. Koca baba, Megalodon'un neslin tükenmesine neden olduğuna inanılan ma mayın yiyen bir yaratık. Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu yani bu canavar şu kadar Maggie yiyebilir mi? Hı, ikinci gün şeyi ödülü alayım. Hoppala alıyoruz.
Alalım. Şöyle şu hazır ortalıkta. Yavru cam kız. Cam kız alabiliyoruz mu Cengiz'i? Yok. Yavru korsan. Yok. Alev yavrusu yok. Yok. Altın yirmi. Hmm. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bir şey baktım.